Büyük bir mucize. Diyorlar ki konuşurken e, insan hani kelime kelime duyuyor ya, karşındakini dinlediğin zaman. Şimdi mesela beni de dinlerken zannediliyor ki böyle kelimeyi ben bir söylüyorum, arada boşluk veriyorum. Ona hani yazıda öyledir ya, arada boşluklar vardır. Konuşurken öyle değil. Konuşurken ses dalgalarını çıkardığınızda çok açık bir şekilde bakılabilir bu, yani böyle onu söylüyorlar zaten kitaplarında. Ses dalgaları aralıksız devam ediyor. Kelime kelime konuşmuyor insan. Ama anlarken sanki kelimenin arasında boşluk bırakıyormuş gibi anlıyor insan.
Hmm.
Bu çok iman hakikati bu.
Maşallah.
Çok acayip bir şey.
Evet.
Yazıda var bu hakikaten. Yazıda boşluk vardır kelimelerin arasında. Kelime kelimedir. Ama ses dalgalarını çizin.
Boşluk.
Aralıksız devam ediyormuş böyle. Ama kelime kelime duyuyorsun. İnsan yabancı bir dil dinlediğinde, bilmediği bir dil dinlediğinde kelimeleri de ayırt edemiyor. Kelime kelime duymuyor o zaman. Çünkü bilmediği için, öyle bir e, anlamadığı için sürekli bir ses şeyi duyuyor böyle. Ama kendi dilinde konuşan birini anladığı zaman arada sanki boşluklar bırakıyormuş gibi, kelime kelime konuşuyormuş gibi oluyor. Maşallah, değil mi? Çok acayip bir şey.